yedi yüz elli metre kaldı Salih. Buradan sağa döneceğiz.
Kırmızı ışık yanıyor, görmüyor musun?
He, gördük.
Dağdan mı geldin sen?
Yok, İtalya on beşinci yüzyıl.
Belli belli. Evet. Tövbe yarabbi.
Ha, geçiliyor mu şimdi?
on beş metre sonra sola dönün. Hedefe yaklaştınız.
Şükürler olsun sizi bulduk baba.
Ne yapıyorsunuz burada?
Sizi arıyorduk. Ve taşı.
Şuna bak baba. Tarihteki tozkoparan İskender değişmiş. Artık benim yerime başka biri var.
Tamam oğlum, telaş etme. Bir yanlışlık vardır.
Yanlışlık falan yok baba. İsmim de silinmişti, hatırlasana. Ben tarihten siliniyorum. Artık benim yerime başka biri var.
Hedefinize yüz metre kaldı.
Ya panik yapmanıza gerek yok. Zaten amacımız da seni geri götürmek değil mi? Ha? Hadi taşı bulalım. Şu taraftan hadi.
Hadi bakalım. Hadi.
Sakın gözden kaçırmayın.
Allah'tan bu alet İskender değil. Bunun gibi jet hızında görünüp kaybolmuyor.
Ayberk şu an hiç sırası değil. Alçalıyor, koşun. Koş koş koş.
İşte şimdi seni yakaladım. Sahtekar leğenci. O ne ya?
Buyur abla.
Bunları vereyim de leğen alayım.
Tamam, neyin var?
Ha, bak kadın da dolandıracak ha. Ne veriyor kadın? Urba verdi. Sen de yine mi leğen veriyorsun? O kadar urba bir leğen mi eder?
Ne oldu?
Vecihi.
Ee, nasıl alacağız onu oradan?
Vecihi'yi oradan kurtarmazsak taşın izini kaybedeceğiz. Dayan yavrum dayan. Babam bir çözümünü bulacak.
Şöyle biraz geri çekilin o zaman.
Oğlum, ne yapıyorsun? Etrafta birileri olabilir.
Evet var. Yaygara geliyor.
Hala mı ya? Tamam, ben onları oyalarım. Ne taraftan geliyorlar?
Şuradan.
Asya, Bluetooth hoparlörün yanında mı? Tamam hadi gel. Hadi telefon ve hoparlörünü ver. Çabuk. Hadi.
Tamam. Tut, bağlayacağım.
Ah. Geliyorlar, duyuyorum. Ayı sesi miydi o?
Böyle.
Ben oraya gitmem.
Bismillahirrahmanirrahim. Bence arkadan dolaşalım. Çok mantıklı. Arkaya doğru koşun. Şu taraftan koşun.
Be- be- beni bekleyin.
Yaygarayı kaçırdılar.
İşte bu sonunda.
O zaman Vecihi'mi kurtarabilirsin İskender. Hadi.
Kuş gibi kondu vallahi ya.
Çok teşekkür ederim İskender abisi. Hiçbir şeyi yok.
En güzel yerini kaçırdık ama.
Enerji kaynağı elli metre ileride.
Hadi gidelim hadi hadi.